Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Goldoni iki yüz otuz bin dokuz yüz seksen dört model otuz beygirlik dört çeker traktöre çapalama ro-, rotovatör bin üç yüz aldım. Çok az kullanılmış bir rotovatör ee, aldım, geldi. Ee, fabrikasından geldi. Daha bir yıl garantili şu anda. Ee, taktım. Makineme yakıştı diye düşünüyorum. Biraz mekanik kaydırmayla biraz kurcaladım. Ee, sağ sol burada tekerlek izini kaybetsin diye tekerlek hizasına getirdim. Bu tarafı da ağaç dişlerini, ağaç diplerini alabilmek için ee, bu şekilde ayarladım. Gerekirse biraz daha bu tarafa alacağım. Şu anda taşıması falan traktörün iyi. Şimdi e, altı tane flanş var. altı flanş var. Her flanşta da e, altı tane diş var. Tırnak var. altı kere altı otuz altı, otuz altı tane tırnak, diş olmuş oluyor. Bu rotavatörün, rotavatörün e, dıştan dışa ölçüsü yüz kırk santim. İç ölçüsü, yani e, çapalama ölçüsü, verim ölçüsü yüz on beş santim. E, beş yüz kırk devirde çalışması, çalışmaya uygun. Yani beş yüz kırk devir dönme şeyi var. Ona göre tasarlanmış otuz beygir e, motorlar için. Yalnız benim motorda bir ufak bir sorun oldu. Şöyle ki e, çıkış kuyruk mili ile rotovatörün, rotovatörün, e, söylemiyorum da bak, rotavatörün e, dişlisi arasında mesafe kırk sekiz elli santim. Bana hiç kullanılmamış sıfır e, bir şey getirdiler. Aks, şaft. Şaft getirdiler. Fakat bu şaft uzun geldi. Şaftın biraz kesilmesi gerekiyor. Kayar bir şeylerinden şöyle. E, aşağı yukarı yirmi beş otuz santim uzun. Yani benim orada şu mesafeyi ölçeceğim.
Şu kertikten, şu kertikten şu kertiğe ölçeceğim. Ve beş santimde oynama mesafesi bırakıp kısaltacağım. Daha kısa olacak. O şekilde bu yat-, yatay kayar mili içinde, şu borunun içindeki mili, e, keseceğim. Yani o ölçüye göre ayarlayacağım. Onun teknik uygulamasını bir dahaki videoda sizlerle paylaşacağım. Ee, tekrar görüşmek üzere. Ve bu, e, daha henüz denemedim. Yani mili falan takmadığımız için şey, şaftı. Şaftı taktıktan sonra takarken de bir video paylaşımı hazırlamak istiyorum. Taktıktan sonra da uygulama konusunda da deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın. Esenlik dileklerimle sevgili arkadaşlar.